Beyşehir'de ilçe protokolü bazı okulları ziyaret ederek öğrencilerin karne mutluluğunu paylaştı.
Evet çocuklar.
Size iyi tatiller arkadaşlar. Hoşça kalın.
Beyşehir Kaymakamı Muzaffer Başıbüyük, kendisine eşlik eden Beyşehir Belediye Başkanı Murat Özaltun, İlçe Emniyet Müdürü Serdar Şahin ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Musa Konuk ile beraber şehir merkezinde bulunan bazı okulları ziyaret ederek karne dağıtım törenlerine katıldı. Kaymakam Başıbüyük, Başkan Özaltun ve beraberindekiler sınıfları ziyaret ederek öğrencilerle sohbet ederken karne ve hediyelerini dağıttı.
Ee, kutluyorum sizi. Ee, edindiğiniz bilgiler çok önemli. Bu bilgiler sizin temel kişiliğinizin, karakterinizin oluşması, hayattaki temel gereksinim olan bilgilerin edinilmesi açısından önemli. Yani beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf. Ee, daha sonra inşallah çalışacaksınız, üniversiteyi kazanacaksınız. Orada da hayatta edineceğiniz mesleğe ait temel bilgiler edineceksiniz. Burada kişilik bilgileri temel bir kısım böyle e, altyapı oluşturan bilgiler ama üniversiteyi de kazanacaksınız. Orada da mesleğinize ait temel bilgiler edineceksiniz. Daha sonra hayata atılacaksınız.
Beyşehir Belediye Başkanı Murat Özaltun, karnelerini alan öğrencileri on iki D sinema bileti ile ödüllendirdi.
Sizin çok çalışmanız gerekiyor. Sizlere bizim ihtiyacımız var. Bu ülkenin ihtiyacı var. İnşallah hepiniz gelecekte farklı noktalarda, güzel noktalarda, iyi noktalarda yöneticiler olursunuz. Ama başarının anahtarı nedir? Çalışmak. Her şey çalışmaktan geçiyor, istemekten geçiyor. Yeter ki çalışın ve isteyin. Siz istedikten sonra devletimiz siz değerli öğrencilerimize gerekli imkanları sonuna kadar açacaktır. Şimdiden yaz tatilinizin neşeli, mutlu bir şekilde geçmesini diliyorum. Kardeşimizi kutluyorum. Bu da küçük hediyemiz.
Evet müdürüm.
Ebrar Nuri Çolak.
Evet.
Şöyle yapabilirsiniz hocam. Bizim öğrencilerimiz daha çok ee, buradan çıktıktan sonra sohbete gidebilirsiniz. Al bakalım.
Elif hayırlı olsun. Aferin sana. Bütün öğrencilerimizi de kutluyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu arada da tabii yaz tatilini iyi değerlendiriyoruz. Hem dinleniyoruz değil mi? Hem de bu bilgi birikimlerimizi, sene içerisindeki kazanımlarımızı korumaya çalışıyoruz değil mi? Önümüzdeki yıla canlı girmek için tamamen kendinizi salıvermeyin.
Özellikle KOMEK kursları var. Onunla ilgili de hemen bilgi paylaşımında bulunalım. Bugün kayıtlarının da son günü. KOMEK'te istediğiniz her türlü kurs var. Kendinizi geliştirmeye yönelik. Bu konuda da duyarlı olmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdiden iyi tatiller diliyoruz.
Kaymakam Başıbüyük ve beraberindekiler ilk olarak Eşrefoğlu İmam Hatip Ortaokulu'na gelerek buradaki karne dağıtım törenine katıldı. Öğrencilerle bir araya gelerek sohbet eden ve karneleri ile takdir ve teşekkür belgelerini dağıtan Kaymakam Başıbüyük ve Özaltun ile beraberindekiler daha sonra öğrencilerle beraber günün anısına objektiflerin karşısına geçerek toplu olarak hatıra fotoğrafı çektirdi.
Evet. Eğitim öğretim dönemi iyi geçti mi? Mutlu muydunuz? Hocalardan böyle bozulduğunuz falan oldu mu hiç? Hocalarınızı çok seviyordunuz değil mi? İyi. İyi, hadi bakalım. Ya, peki hiç araştırdın mı?